İşte bu. Jelibon noodle'a bayılırım. Ben sade lezzetli eriştelerden vazgeçmezdim. Ben en güzeliyim. Bu yüzden en pahalı noodle alan benim. Tabii ki başka türlü olamazdı. Ben başlıyorum. Aa, bu gerçek altın. Ama onu kim yer ki? Stilistimi çağırsam iyi olur. Evet. Ted. Merhaba tatlım. Şimdi bu altın zincirlerle seni bir prensese dönüştüreceğim. Dönüşüme hazır ol. Ama sen gerçekten en havalısın, muhteşem. Kutuya ihtiyacımız olmayacak. Teşekkürler Ted. Öptüm bebeğim. Mucuk. Ne kadar güzelim ben. Vay be. Herhangi bir erişteden güzel taco yapabilirsin bu arada. Marmelattan bile. Buna ne dersiniz? Bence çok zevksiz. Sadece hiçbir şey anlamıyorsun ya. Aslında sadece inanılmaz derecede güzel değil. Aynı zamanda çok lezzetli. Keşke bu kadar az olmasaydı. Ama önümüzdeki dakikalar için doydum. Ay çok iyi, süper. Bitti. Betty sıra sende. Tabii noodle severim. Ama onu kuru kuru yemek hiç hoş değil. Kibritlere ihtiyacım var bence. Neden? Bizi burada yakma lütfen. Her şey harika olacak. Bir planım var. Ateş. Evet. İşe yaradı. Su. Tam ihtiyacım olan şey de bu. Bence bu dahice. Bakın şimdi erişteyi yiyebilirim. Siz neden bu kadar üzgünsünüz? Bul bakalım. Affedersiniz ama şimdi bir kutu lezzetli eriştem var. Nefis. Bir kuru ekmek parçası mı? İğrenç. Genelde böyle ucuz yiyecekleri yemem ben. Ben daha önce hiç bu kadar pahalı bir şey yemedim. Vay canına. Ne kadar havalı.
Benden başka herkes şanslı galiba. Bu pisliği yemeyeceğim. Kıpırdama. Onu atmayacaksın. Çabuk ye hadi. Muhtemelen onu yemem gerekecek. Ne korkunç bir ses. Ben de acı çekiyorum bu arada. Bu çok iğrenç. İyi, çok kötü. Emma, yemek sırası sende. Ye artık. Ucuz yemek yemenin nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum. Şimdi öğreneceğiz. Fena değilmiş. Evet. Ama silsem iyi olur. Vay be, senin peçetene ihtiyacın var. Vay be, burada ne kadar para var. Ne kadar mutlu bir gün. Lezzetliydi, şaşırdım bile. Şimdi hazırım. Bu acı nasıl görünüyor? Ve Emma'nın artık kocaman bir karnı var. <laughs> Hayır, korkunç. Bu konuda acilen bir şeyler yapılması gerekiyor. Koçum nerede? Ted, yardım et. Vay canına, bu konuda acilen bir şeyler yapmalıyım. Hadi antrenmana gidelim. Hemen şimdi. Emma, kaçma işten. Hadi gidelim. Hadi yapabilirsin. Hadi hadi çalış. Daha fazla, daha fazla. Aferin. Ama devam etmelisin. Yapabilirsin. Hadi. Yap, sadece yap bunu. Hadi. Nasıl görünüyorum peki? 1 milyon dolarlık derdim. Teşekkürler Ted. İşte ücretin. Benim de challenge'a dönmem gerekiyor. Kızlar, yine formundayım. Belki sen ne bekliyorsun? Çabuk ye. Daha önce hiç paralı ve altın külçeli sandviç yemedim. Aman tanrım. Başlamak için sabırsızlanıyorum. Aa, çok lezzetli. Ben bile kendime parayla böyle davranmama izin vermiyorum. Para çok lezzetli. Düşünemezdim bunu. Bu inanılmazdı.
Aa, çok iyi. Aa, bu elmas kalmış. Ay, çok acıtıyor. Zavallı dişlerim. Ama yine de mutluyum. Çok lezzetliydi. <laughs> Aa, şimdi gerçek para üretebiliyorum. Harika. Cool bir kıza cool bir Nutella kavanozu. Harika. Bende de güzel Nutella var. Çok sevindim. Süper. Sade çikolatam var. Ona bayılırım. Ama tabii Emma'nın daha büyük bir kavanozu var. Görünüşe göre hiç şansım yok. Ama önce sen yiyeceksin. Aynen. Hey, neden burada neredeyse hiçbir şey yok? Evet, çok şanslısın, çok şanssız. Nedenmiş o? Ama ben bir kavanoz çikolatalı süt alabilirim. Bu da çok havalı. Birkaç saniye içinde çok lezzetli çikolatalı milkshake alıyorum. İzleyin ve öğrenin. Oo, keşke daha fazla olsaydı. Ama harikaydı bu. Mary, şimdi senin sıran. Hadi başla. Sonunda. Of, çikolatam çok parlak görünüyor ya. Umarım tadı aynı derecede sıra dışı olur. Evet, güzellik. Çok heyecanlıyım. Hepsini aynı anda yemek istiyorum. Nefis. Duramıyorum resmen. Oh, hayır, kolum sıkıştı. Kızlar yardım edin. Siz olmadan yapamam. Bir fikrim var. Büyük annem böyle durumlarda sabunun yardımcı olduğunu söylerdi. Hadi. Aa, işe yaradı. Büyük annem haklıymış. Ama şimdi tüm elim sabun içinde. Neyse. Öyleyse Emma, Nutella'yı yeme sırası sende. Evet. Ağır bir kavanozmuş. Peki ne yapacağım? Tabii ya. Yardıma ihtiyacım var. Austin. Neredesin sen? Merhaba Emma. Kavanozu kaldırmamı mı istiyorsunuz? Evet. Kaldırın ve tam ağzıma dökün. Tamamdır. Aa, çok lezzetli.
Yeah, baby.
Ne kadar yakışıklı ya. Kızlar merhaba. Bu kadar yeter, dur. Yeter dedim. Austin aşağıya bak. Ay ay Bayan Emma, özür dilerim, ben hemen geliyorum. Şimdi bir dakika. Peki sana neden bu kadar para ödüyorum? Beceriksiz. Sanırım en güzelimiz olarak ben başlamalıyım. Bunun ne olduğunu anlamıyorum. Bir bardak su mu? Bu bir şaka mı? Korkarım bunun faydası olmayacak. Kızlar sanırım anladım. Çay yapmak için bir çay paketi almalıyız. İşte cebimde bir tane var. Ondan ayrıldığım için üzgünüm ama öyle olsun, al şunu. Çay paketi mi? Hiç böyle bir şey görmemiştim. Fakir insanlar bunu kullanıyor mu? Pekala, bakalım bundan ne çıkacak. Su kahverengiye dönmüş gibi görünüyor. Bunu denemeye değer. Tadı yani beğenmedim. Bir daha asla fakir çayı içmeyeceğim. Bunu ilk ve son kez yapıyorum. İğrenç, korkunç bir tat. Bu paketi atmamız gerekiyor. Aa, hayır yapma. Bir kereden fazla kullanabilirim. Korkunç. Bu seviyeye asla düşmeyeceğim. Sadece ben tutumluyum. Yemeğini aç Bella. Vay canına, çok fazla soda var. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Her neyse sanırım hepsini içmem için bir pipete ihtiyacım olacak. Vişneli kola. Ne kadar sıra dışı. Bakın dilim renklendi. Harika değil mi? Şimdi farklı renkli bir içki deneyeceğim. Bu gerçek bir gökkuşağı. Moralim bile yükseldi. Şimdi dilime ne oldu acaba? Her neyse, ne var ki? Bence havalı görünüyor. Teşekkürler Emma. Biliyor musun? Düşündüm ve acilen imajımı değiştirmem gerektiğine karar verdim. Uygun bir şey seçmeliyim. Kişisel stilistimin yardımını kullanacağım. Endişelenme Bella. Şimdi kesinlikle bir şeyler bulacağız. Gerçekten parlak bir kıyafete ihtiyacım var. Tamam. Payetler bayattır. Daha ilginç bir şey bulacağız. Çabuk bunu dene. Ben de saçına bakacağım. Vay canına. Bella düşünce tarzını beğendim. İşte bu tamamen farklı konu. İmajımı değiştirdiğim için çok mutluyum. Teşekkürler Kevin. Güle güle güzelim.
Emma, geriye sadece sen kaldın. Aç kapağı. Burada neden bu kadar çok bardak olduğunu anlamıyorum. Onlarla ne yapacağım ben?
Hoş geldiniz güzel bayan. Size hizmet etmeme izin verin. Bu nadir bir içecek.
Bu hiç adil değil. Onu benim almam gerekiyordu. Burada bir hata var. Ne güzel par par parlıyor. Sanırım bu içecek bir ton para. Bunun böyle olduğuna bir şüphe yok da. Hey, bana da dökün, ben ödeyeceğim.
Üzgünüm ama şişe boş. Maalesef size yardım edemem.
Öyle olsun. Bu fakir yine de böyle pahalı bir içeceğin tadını anlayamaz. Sonunda acele etme Suzy. Tabii ben bir gurme değilim ama yemekle ilgili çok şey biliyorum. Emma, alttan bir bardak alamazsın. Of, piramidin bu kadar kolay parçalanabileceğini düşünmemiştim. Nefis. Hoşuma gitti. Denemek ister misiniz? Ben ısmarlıyorum. Teşekkürler. Oh, bu inanılmaz bir koku. Ama ben sevmedim. Hanımefendi, devam etmemiz gerekiyor. Bence acele etmemeliydik. Tanrım, bu balık çok kötü kokuyor. Şimdi boğulacağım. Birisi bunu gerçekten yiyor mu? Ben buna cesaret edemezdim ama sen bunu denemek zorundasın.
Çok naziksin Suzy. Hayır, üzgünüm ama bunu yapamam.
Garson, çabuk buraya gelin. Yardımınıza ihtiyacım var. Şu balığı yiyin.
Sanırım çoktan çürümüş ama eğer isterseniz elbette size hayır diyemem. Her şeyi mümkün olan en kısa sürede yapmaya çalışacağım.
Bence bu balık çok iyi görünüyor. Bunu denemeye reddetmezdim. Harika iş çıkarıyorsunuz. Bravo. Başaracağınızı biliyordum. Teşekkürler.
İtiraf etmeliyim ki bu kolay değildi.
Siz bir ödülü hak ediyorsunuz. Gidebilirsiniz. Kurnaz hareket Bella. Aferin sana. Bakalım sen nasıl başa çıkacaksın. Çatal, bıçak, takımı ve soslar. Bunun anlamı ne olabilir ki?
Lütfen, balığınız hazır.
Teşekkürler. Çok lezzetli görünüyor. Aletlere ihtiyacım olacak. Bu ilahi yemeği denemenin zamanı geldi. Ne kadar kolay kesiliyor. Aşçı iyi çalışmış. Balık yumuşacık olmuş. Ben buna yüksek mutfak diyorum. Bu tat beni öldürecek. Üzgünüm ama kendimi tutamıyorum. Hepsini çabucak yemek istiyorum. Neredeyse sosu unutuyordum. Muhteşem. Ondan böyle bir şey beklemiyordum. Suzy, beni korkutuyorsun. Sadece yemek yemeyi çok seviyorum.
İzin verirseniz kirli bulaşıkları alacağım.
Bir kelime bulamıyorum. Emma, yemeğini aç.
Buna bir yemek denmesi zor. Burada bir akvaryum var. Peki onunla ne yapacağım? Canlı balık yemek istemiyorum. Mecbursun, kurallar böyle. Ama daha iyi bir fikrim var. Bunu bilmenize gerek yok. Eğer ısrar ederseniz şu anda bu balığı yiyeceğim. Aman tanrım, buna bakmaktan korkuyorum. Zavallı balık. Bunu çok hak etmedi. Sonunda bakmıyorlar. Buraya gel, seni kurtarmam gerek. İşte böyle, harika. Seni saklayacağım ve seni yediğimi düşünmemelerine izin vereceğim. Bak, gerçekten yaptı. Lezzetliydi. Katil. Anlamıyorum, yemeğimiz nerede? Bizi bu kadar uzun süre bekletmek terbiyesizlik. Merhaba, kimsin sen?
Saklamayacağım Bella, sizden gerçekten hoşlanıyorum. Size evlenme teklif etmek istiyorum. Bu yüzüğü kabul edin.
<laughs> Bu çok beklenmedik, ne diyeceğimi bilmiyorum. Yüzük harika görünüyor. Aptal! Bu bir elmas değil, sıradan bir karamel. Sen sadece beni kıskanıyorsun Suzy. Emma nasıl? Süper! Daha önce böyle bir şey görmemiştim. Vay canına, ne kadar tatlı kokuyor. Görünüşe göre bu gerçekten karamel. Sana söylemiştim. Şuna bak. Şuna bak Bella. Kendine ne izin veriyorsun Emma? Neden yüzüğümü yaladın? Çünkü çok lezzetli. Şimdi onu atmam gerekecek. Tüm salyaların içinde. Iy.
Nasıl ama Bella? Birlikte olacağımızı sanıyordum ama sen kalbimi kırdın.
Yalvarırım gitme. Görünüşe göre birinin özel hayatında bir sorun var. Aynen.
Merhaba aşkım, son deseni buldum.
Çekil yolumdan. Bana sakın dokunma. Suzy açıkça bir hayranlarıyla şanssız.
Sana sonsuz sevgimi kanıt olarak çiçeklerin ve yüzüğü vermek istiyordum.
Ama bu bir yüzük değil. Parmağını bir kalemle lekeledin. Çek şu aptal çiçeklerini. Affedersiniz, acilen yardımınıza ihtiyacım var. Onu buradan çıkarın.
Peki ya aşkımız?
Sonunda ondan kurtulabildim.
Sevgili hanımlar, itiraf edin. Hanginiz Emma? Prensesimi hemen görmeliyim.
Muhtemelen yanlış söyledi ve Bella demek istemiş.
Hayır hayır, Emma'ya ihtiyacım var. Ve sadece ona ihtiyacım var. İşte o benim tanrıcam.
Bana mı? Bu bir şaka mı? Olamaz. Her zaman bir prensle evleneceğimi biliyordum.
Bu pırlantalı yüzüğü sana veriyorum. Hemen dene.
Tabii hazırım. Vay canına, bu taş ne kadar parlıyor. Kızlar şuna bakın. O bir servet resmen.
Burada açıkça bir hata var. Prens bu pisliği seçemezdi. Yüzüğü bana ver. Böyle pahalı şeylerle nasıl başa çıkacağını bilmiyorsun. Onu ben alacağım. Yüzüğüm
Nereye gitti?
Aa, ne güzel bir yıldızlı gökyüzü. Sanırım biraz abarttık.
O yüzüğü uzaklaştır. Yüzüğüm. Onu sonsuza dek kaybettiğimi sanıyordum. Onu hemen takmam gerekiyor. Tanrım, bu ne kadar güzel.
Altın çeşme. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Vay canına, muhteşem görünüyor. Benim çikolata çeşmem de fena değil.
Aynen. Çeşmemin sizinkilerle rekabet etmesi zor. O çok basit.
Tabii. Çünkü kartondan yapılmış.
Sanırım başlamalıyım. Ne yapsam acaba? Biliyorum. Uzun zamandır kendime altın bir telefon istedim. Hayalimi gerçekleştirme zamanı. Kreyon ne kadar güzel kaplıyor. Gerçekten işe yarıyor mu?
Yani işe yaradı. Şimdi altın bir telefonum var.
Süper. Hayatımda en azından bir kere bunu elimde tutmak isterdim.
Altın tabii iyiydi ama çikolata çok daha iyi ve hepsi onu yiyebildiğim için. Bakın ne kadar iştah açıcı bir şekilde akıyor. Nefis.
Harika, ben de denemek istiyorum. Çeşmeme ne oldu? Tebrikler, kırıldı. Kartondan yapıldığını tamamen unutmuşum. Onu düzeltmeye çalışacağım.
Bunların hepsi saçmalık. Sadece çikolataya sahip olmayacağını gerçeği kabul et. Ama onu nasıl yediğimi izlemene izin veriyorum.
Daha iyi bir fikrim var. Pipetle Bella'nın çeşmesinden çikolatayı deneyebilirim.
Dünyada çikolatadan daha lezzetli hiçbir şey yok. Ama nereye kayboldu? Suzy, bunu sen mi yaptın?
Hayır, kendi çeşmem var. Bu Emma olmalı.
Tabii ya, yüzü çikolatalı.
Kızma Bella, ben sadece gerçekten tatlı bir şey istedim.
Bu başkasının çikolatasını yemek için bir sebep değil.
Bir daha yapmam. Ya da yaparım belki. Buna değer. Nefis.
Harika, çektim. Şimdi bunu internete koyabilirim. Kızlar burada çok komiksiniz. Gülmekten öldüm. Pahalı yiyecekler alıp almayacağın önemli değil. Önemli olan her zaman insan kalmanız. Bunu unutmayın. Son olarak setten eğlenceli anları paylaşıyoruz. Sana bol şans ve bol bol neşe dileriz.